Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Transfere ilişkin haberleri çok sık görüyoruz son günlerde Galatasaray'da işler iyi gitmedikçe Ocak ayı işaret ediliyor. Sarı Kırmızılar Bursaspor'la sözleşmesi bitecek olan genç oyuncuyla anlaşmaya vardı. Türk Agüero Galatasaray'da. TFF 1. Lig'de harikalar yaratan ve 8 maçta 7 gol atan 18'lik golcünün işini bitirdi. Ali Akman yeni sezonda sarı kırmızılı forma için mücadele edecek ki 2 tane de golü vardı Bursaspor'un karşılaşmasında. Gerçekten çok iyi bir oyuncu, genç de bir oyuncu. Fanatik gazetesiyle devam edelim. Aslan Ocak ayı için hedefini oluşturdu. 2 yıldız için çalışmalar en kısa zamanda başlıyor. Onyekuru ve Yunus. Seri ve Kenan Karaman için nabız yoklayan Cimbom rotasını Wolfsburg'daki milli yıldızımız Yunus Mallı'yla taraftarın sevgilisi Onyekuru'ya çevirdi. Yönetimin hedefi sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Yunus'u cüzi bir rakamla kadroya katmak. Onyekuru için de kiralama formülleri masada. Biri çıkışta, diğeri dipte. Babel'den bahsediliyor çıkışta olan isim olarak. Babel geçen hafta Erzurum karşısında bir asist yaparken bu haftada Ankaragücü ağlarını sarstı ve 2 haftada kazanılan 6 puanda büyük rol oynadı. Diğer tarafta Diagne'ye ayrı bir parantez açılmış. Cimbom'un 13 milyon avro bonservis ödediği Diagne, Kasımpaşa'daki performansını mumla aratıyor. Değişim kaçınılmaz. Fotomaçtaki başlık. Galatasaray iki maçını kazansa da akıllarda kötü futbol kaldı. Sarı Kırmızılar Erzurum ve Ankaragücü maçlarında pozisyon üretemezken 26 şut attı ama bunlardan sadece 6'sını isabet ettirebildi. Terim de kazanıp işleri yoluna koymak çok daha kolaydır diyerek arayışta olduğunu gösterdi. Diagne ve Arda 0 çekti. Galatasaray'ın Ankaragücü karşısında 13 şutundan sadece 3'ü isabetliydi. Babel'in golü dışında ikisini sonradan oyuna giren Emre Akbaba ve Feghouli attı. Diagne ve Arda Turan. Diagne 55 dakika, Arda Turan 40 dakika. Oyunda kaldıkları sürede hiç şut çekemedi. Emre Kılınç hiç kilit pas veremedi. Orta sahadaki 3 isim Taylan, Etebo ve Ömer Bayram hiç adam geçemedi. Babel tek başına 9 top kaybetti. Sağ bek Omar bir kez bile top çalamadı ki Omar'la ilgili aslında şöyle de bir eleştiri getirebiliriz. Bir pozisyon vardı. Karşılaşmanın yanılmıyorsam ikinci yarısıydı. Ceza sahası içerisine girdi. 3 oyuncusu vardı Galatasaray'ın. 3 farklı arkadaşına pas verebilirdi ancak bunu başaramayıp da direkt olarak rakibe verdi topu. Dolayısıyla bu da biraz soru işareti yaratıyor. Öyle pozisyonları gole çevirebilecek, ya gole çevirebilecek ya gole çevirebilecek pasları vermesi gerekiyor. Yorumcuların neler söylediğine ilişkin detaylar var. Orta saha bir Okan etmedi. Yine rakamlara detaylı şekilde yer verilmiş Fotomaç gazetesinde ve alınan iyi sonuç olsa bile 2 haftadır oynanan, ortaya koyulan kötü oyun sonrasında takviyeler yolda. Fatih Terim transfer yapılacak noktaları da belirledi diye başlık atılmış.
İlk transfer Babel, Sabah gazetesindeki başlık böyle. Katkısıyla Terim'in gözüne giren Hollandalı gelecek sezonda kalmak için adım attı. Kontratında 20 maç oynarsa sözleşmesi bir yıl uzar maddesi bulunan 33 yaşındaki oyuncu şimdiden 10 maçta sahaya çıktı. Fatih Terim'in forma vermeye devam edeceği Babel'in sözleşmesi de otomatik olarak devam edecek.
Peki devam etsin mi etmesin mi?
İşte bunu Galatasaray taraftarına sormak lazım.
Soralım ilk baskı TRT veya TRT ilk baskı hesaplarımız Twitter'da ve Instagram'da. Babel'in kalması hususunda, kalması ihtimali hususunda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi bizlerle paylaşın lütfen.
7 maçta 1 gol 2 asisti var. %81 isabetli pas, %32 ikili mücadele kazanma oranı var Babel'in.
Önümüzdeki yıl aynı performansı göstermesi durumu nasıl acaba?
Şimdi şöyle, Euro 2020'de takımında oynamak istiyor.
Asıl hikaye bu.
Hollanda'da oynamak istiyor Babel.
Yani 2020 dönüşünde bir daha Galatasaray günleri başlayacak. İnmiş olur mu acaba?
Aynen öyle olacak.
Hani o motivasyonu kaybolmuş olur mu acaba?
Tabii takıma alınacak mı? Önce o var. Takıma alınacak olursa orada nasıl bir performans gösterecek ve oranın dönüşünde Galatasaray'da nasıl olacak dediğin gibi. Bu önemli. Bakalım. Gözler Saracchi ve Marcao'da, ikisi de sakatlandı. Saracchi'nin yerine Emre Taşdemir girmişti. Marcao'nun da yine hafif sakatlığı var. MR çekilecek. Onlardan gelecek haber bekleniyor. Tabii Trabzonspor'la ilgili
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumlarını dinledik. Biraz da bugüne ait gazetelerde Galatasaray haberlerine göz atalım. Ali Akman Galatasaray'da. Galatasaray'da son dakika haberi. Sarı Kırmızılar'da müthiş iddia. Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray, Bursaspor'un 2002 doğumlu genç yıldızı Ali Akman'ı kadrosuna kattığı yazılıyor. Ayhan Akman'ın da yeğeni olan Ali Akman iddiaya göre önümüzdeki sezon Sarı Kırmızılı ekibin formasını giyecek. Galatasaray, TFF 1. Lig'de Bursaspor formasıyla harikalar yaratan Ali Akman'la anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızı'nın eski yıldızlarından ve kaptanlarından Ayhan Akman'ın yeğeni olan Ali'nin yeşil beyazlarla sezon sonu sözleşmesi bitecek ve Sarı Kırmızılara bedelsiz olarak gelecek. 18 yaşındaki golcünün Galatasaray'ı seçmesindeki en önemli etken ise amca Ayhan Akman oldu. Fenerbahçe'nin de istediği Ali Akman ile Ayhan Akman'ın görüştüğü ve yeğeni Sarı Kırmızılı takıma gelmeye ikna ettiği belirtildi. Geçen sezondan beri Bursaspor forması giyen Ali Akman bu yıl 8 maçta 7 gol atarak dikkatleri üzerine çekti. TFF 1. Lig'de gol krallığı yarışında da zirveyi Mehmet Akyüz'le paylaşan 18 yaşındaki santrafor Bursaspor taraftarlarının da gözbebeği. Hayalin Liverpool, Bayern Münih ve Barcelona gibi kulüplerde forma giymek olduğu belirtilen genç oyuncu Avrupa'dan da çok önemli golcüleri beğendiğini söyledi. Ali, Agüero'yu çok beğeniyorum, onun gibi 18 içinde iyi olduğumu söylüyorlar dedi.
Ali Akman milli takımın alt yaş kategorilerinde attığı gollerle de dikkat çekiyor. U15, 16, 17 ve 18'de 36 maça çıkan Ali 20 kez ağları havalandırdı. Türk futbolunun gelecek vadeden isimlerinden 18 yaşındaki golcü 2021-22 sezonunda sarı kırmızılı formayı giyecek. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin bu transfer düellosundan Aslan'ın galip ayrılmasının arkasında ise Ayhan Akman ile Fatih Terim'in işbirliği bulunuyor. Ali Akman çok potansiyelli bir futbolcu. Geleceğin gol makinesi olarak konuşuluyor. Umarım Galatasaray'a gelir. Galatasaray'da ilk transfer Ryan Babel Fatih Terim'in gözüne girdi. Yaz transfer döneminde yönetim tarafından satış listesine koyulan Ryan Babel Galatasaray'da kalmak için bir hayli direndi. Fatih Terim sezon başında sol açıkta Arda'yı tercih ederken yedek kalan Hollandalı oyuncu ise küsmedi ve ücretinde 3,6 milyon TL'yi bulan indirimi de kabul etti. Sabahın haberine göre Euro 2020'yi düşünerek sezon sonunu Galatasaray'da tamamlamak isteyen Babel sıkıntılı dönemde gelen forma şansını fırsata çevirdi. Erzurumspor ve Ankaragücü galibiyetlerine asist ve golüyle direkt katkı sağlayan deneyimli oyuncu artık Terim'in bankası oldu. Babel'in ilk 11'den kesmeyi düşünmeyen İmparator Falcao'nun yokluğunda sol açıkta ileri uca koyacak. 2020-21 sezonunun 20 maçta oynaması halinde sözleşmesi bir yıl daha uzayacak olan Babel şu ana kadar lig ve Avrupa'da toplam 10 kez forma giydi. Fatih Terim Babel'i oynatmaya devam edecek ve opsiyonu devreye girecek. Hollandalı hücum oyuncusu bir anlamda önümüzdeki sezonun ilk transferi olacak. Babel de yaklaşık 4 maçtır harika performans ortaya koyuyor. Hem Erzurumspor maçında hem de Ankaragücü maçında skora direkt katkı sağladı. Umarım bu performansı hiç düşmez. Galatasaray'da savunma geçer not aldı. Ankaragücü'nü yendiği maçta futbolu keyif vermeyen Galatasaray savunmada ise sınıfı geçti. Rakibine bireysel iki hata dışında pozisyon vermeyen sarı kırmızılı takımda kaleci Okan Koçuk Galatasaray kariyerinde ilk defa bir maçı gol yemeden tamamladı. Sabahta yer alan habere göre 2007-2008 sezonunun 7 haftada 3 gol yiyen Aslan geçen 13 yıldaki en iyi istatistiğini yakaladı. Başakşehir ve Fenerbahçe'nin ardından başkent ekibine karşı da kalesini kapatan Cimbom 7 maçta sadece 5 gole engel olamadı.